Merhaba arkadaşlar. Bugün Ali Asaf'ı, Ali Asaf, Ali Asaf, Ali Asaf'ı okula götürüyorum. Ee, onu okuldan götürdükten sonra bir meydana çıkacağım. Meydanda birkaç işim var. Onları yapacağım diyorum. O yüzden siz de benimle gelin, tamam mı? Hadi gidelim. Şu küçük pıtırcıya bir şeyler alacağız çünkü. Ali Asaf ne oldu? Niye bu kadar üzgünsün? Üzgün değil misin? İyi misin? Tamam hadi gidelim. Şimdi ilk önce Aziz'i bulmaya çalışıyoruz. Aziz nerede? Benim küçük oğlum nerede? Herhalde olması lazım. Aziz'i de aldık, hadi gidelim. Şimdi Ali Asaf'ı okula bırakacağım, hadi. Seni bırakacağım. Ali Asaf. Görüşürüz Ali Asaf. Terliğin mi o senin? Göster. Anam. Heh. Seni seviyorum, tamam mı? Dikkat et. Benim oğlanın toplantısı vardı. Ben de şimdi para çekeceğim. Toplantıdan çıktım. Şimdi para çekeyim. Ondan sonra da ee, gideceğim. Hemen taksitim var. Onu yatırmaya. Taksitimi de yatırayım. Çıkalım. Gel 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 gel. Paralar. Para para. Hadi. Tamam. Ali Asaf'ı okula bıraktık. Aziz'i okuldan aldık. Aziz'i eve bıraktım. Toplantıya gittim. Bir yarım saatlik toplantı vardı. Bazı öğrencilerde birkaç sıkıntı varmış. Onları falan hoca söyledi. Temizlik, titizlik falan. Onlardan bahsetti. Şimdi gidelim. Bir şey yapalım. Şu çarşımdan borcumuzu verelim. Ondan sonra bir bakacağız. Evet, geldik kazıkçıların yerine. Evet. Bakalım bizi daha ne, daha ne kadar fazla kazıklayabilecekler derken Allah'ım hayır. Örtü gördüm. Çok güzel ama almayacağım. Gideceğim, bana ne? Tamam, şuradan vereyim. Ödedim. Ciğerlerim söküle söküle ödedim. Bu arada durun size şu kabanımı göstereyim. Arkadaşlar kaban bu şekilde. Buradan hemen kaçmam lazım. Yine aklımda şunu alayım, bunu alayım şeyleri var. Hemen gitmem lazım. Hayır Zehra, hiçbir şey almayacaksın. Hiçbir şey almayacaksın. Almayacağım, almayacağım. Çıkacağım, gideceğim buradan. Evet, gidiyoruz. Bir iki mağazaya bakacağım. Bir şey almayacağım, merak etmeyin, bir şey almayacağım. Bu sefer <laughs> öyle bir şey yapmayacağım. Sadece bir iki şeye bakacağım ya. Böyle göz gezdireceğim. Minik bir göz gezdirmesi yapacağım. Gidiyorum. Hadi bakalım.
İnanamıyorum. Moda Yunus halıcı olmuş. Allah cezanızı vermesin. Bütün umutlarım yıkıldı. Burayı değiştirmişler arkadaşlar. Bakın yastık kılıfları on liraymış. Seçtim ben bunlardan. bir, iki, üç, dört. iki tane de şundan seçtim. Abi şunları alayım ben. altı tane.
Kasaya ver ablacığım.
Kasaya mı götürüyoruz? Tamam. Evet, kasaya götürüyormuşuz. Gidelim. Çok iyi, uygun aldım valla. Şunları aldım. Teşekkürler. Gidiyoruz. Bak ben almayacaktım, tamam mı? Ben almayacaktım. Ee, şey oldu. Sen söyle adını. Ee, tanesi on liraydı. Şimdi hem ben yastık kılıfı çok kullanıyorum. O yüzden aldım. Ve şu an bir şey daha gördüm. Allah'ım, sunumlar için benim için çok güzel. yüz liraymış şunlar. Çok güzel ama bir sürü tavan var. Yeter. Yeter Zehra, kendine gel. Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Moda Yunus'a bu büyük şubesine geldik. Elimde çok var. Şu çöpü bir atayım. Tamam, gidiyoruz. Bir bakalım. Bakalım neler alacağız, neler bakacağız bir göstereceğim. Evet geldim. Buradayım. Vallahi her şeyi bitirmişler. Hiç güzel bir şey yine bulamadım. Hiç güzel bir şey bulamadım yani. Hep eski sezonlar. Hani şimdi indirime girmişler hani kış geldiği için. Zaten bunların yüzde doksanı bende var. Yani bunlar da çok eski. Yani bu seferkiler eski modeller. Geçen gün geldiğimde yine yeni modeller vardı ama. Öyle göstereyim size de. Bakın. <laughs> Bu rengi hayatta giymem. Şimdi hayatta giymem değil mi de sonra bir bakıyormuşsunuz giyiyormuşum. Yani bu şekilde. Moda Yunus'tan da çıktım. Tamam. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Gratis'e gidiyoruz. Ee, makyaj silme pamuğu alacağım. Eyeliner alacağım. Kahverengi eyeliner, kahverengi dudak kalemi. Onları almaya gidelim. Ay burayı kapatalım. Evet giriyoruz. İnşallah istediklerim vardır. İnşallah. Evet arkadaşlar, bu dudak kalemi o kadar güzel ki bakın size şimdi nerede o? Numarası nerede yazıyor acaba? Size de numarasını göstereyim. Tamam, eyeliner. Evet, bir de kahverengi bu şekilde eyeliner aldık. Aa, arkadaşlar bunun da numarası şurada değil mi? Tamam, yüz doksan altı ve dudak kalemi aldık. Şimdi gidiyoruz. Ne alacağız biliyor musunuz başka? Aslında şöyle bir bronzer almak istiyorum şunlardan bak. Görüyor musun?
Çikolata buketi gönderdik.
Ama bu kalsın.
O şey yapmadı.
Fondöten bakacağız şimdi. Benim bakın, benim fondötenim şundan. Bakın benim fondötenim bundan ama daha açık rengi şu. Şey yok mu bunlarda?
Daha açık renk. Bakın bu. Şu benim. Bir de bundan alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bir pamuk aldık. Fondöten ve göz kalemiyle şeyi de aldık. Böyleyiz. Arkadaşımı bekliyorum gelsin. Bakacağız. Birkaç tane bir şey daha alacağım ama onu bekliyorum. O çünkü eskiden burada çalışıyordu. Gratis'te çalışıyordu. O böyle şeyleri daha iyi bilir. O yüzden onu bekliyorum. Şu, bu arada bakın benim şu, şu farı görüyor musunuz? Şu far. Şu far benim farım o kadar güzel ki. Sırada bekliyoruz. Sıra bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet, iki kişi kaldı. İki kişiden sonra benim, Allah'ım şükürler olsun. Şunu gösterebilir miyim acaba? Bir tane de maske aldım. Ayak maskesi. Tamam. iki yüz altmış üç T L tuttu. Sonunda eve gidebileceğim. Çok yoruldum. Eve gidelim. Kocamın e, bana bir sözü vardı. Eğer geldiğinde o sözünü yerine gerçekleştirmezse geberteceğim onu güzel bir şekilde. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Bakın dün öbürsü gün hava çok kötüydü. Ama bugün hava gerçekten hani çok güzel. Ben mont giydim, piştim ya. Hemen çıkarttım. Şöyle evimize doğru gidelim. Ben parkın içinden geçiyorum. Bizim eve daha yakın oluyor. Evet, geldim fındık taneleri. Şu üst. Allah'ım şükürler olsun, fındık taneleri evime geldim. Şimdi ne yaptık? Hemen bir kutu açılımı yapalım sizinle beraber. Şimdicik bunu gösteremem. Bir adet yüzümüzü temizleyecek güzel bir pamuk. Bunu kenara koyduk. Evet arkadaşlar. Hemen kendime şu şallardan bakın. Şunu kendime aldım. Tamam mı? Bu eşarp. Bunu kendime aldım. Bunu da Merhamet, bu Merhamet benimkini beğenmiş, sipariş verdi. Bu ikisini de Merhamet'in. Bunları da koyuyorum. Hemen bir tane ayak maskesi aldım. Şu başörtümü falan çıkardıktan sonra sizinle beraber ayak maskesini yaparız. Şunu bir kenara koyalım. Daha sonra evet sizinle beraber bir de ay, düşecektiniz neredeyse. Bak tutmasaydım fındık taneleri. Hemen şunu bir bakalım nasıl bir şey. Heh. Böyle. Oh, çok iyi. Bakın. Vallahi çok iyi. Şöyle kahverengi tonunda. Bu beğendim ha. Vallahi beğendim. Dur yapabilirsem şöyle yapayım mı? Göremiyorum ki tam net. Şurayı yapayım bir de. Kameraya bakıp yapıyorum ya, o yüzden gözüm Bence gayet güzel. Görüyor musunuz? Siyahtansa bu rengi daha çok tercih ederim. Çünkü siyah aşırı gözü hani şey yapıyor. Şimdi bir de gelelim dudak kalemimizi çıkartalım. Arkadaşlar çok fazla hani dudakta durmayan, hani ruj sürdüğümüzü belli etmeyen tonda. Aha, şu göstereceğim şimdi size de. Bu. Görüyor musunuz? Hafif çerçeve. Gördüğünüz gibi bu şekilde hafif çerçeve yapmayı seviyorum. Çünkü gayet güzel gösteriyor. Bu da bayağı iyi bak. Gayet iyi. Bunu da beğendim. Şimdi gittim. dört tane şu desenden aldım arkadaşlar. Şöyle şey kalitesini derseniz güzel. Ve tanesi on liraydı yani hiçbir şey. Çok beğendim. dört tane bundan aldım çocuklar için. Bunu kenara koyalım. İki tane de bana aldım. Çünkü benim yaşa, yeşil yatak örtüm var. Buradan belki gri gibi görünebilir ama içinde yeşillik var. İki tane de bizim için aldım. Bu şekilde. Onu da kenara koyuyoruz. Şimdi hemen nerede bu, bir dakika arkadaşlar. Heh. Şöyle bir nasıl göstereceğim size de. Şöyle göstereyim. Şunun arkasını bir kapatayım. Ay. Bir dakika göstereceğim. Ay kapatamadım. Heh. Şimdi arkadaşlar e, açıkçası ben bir çekiliş yapmak istiyorum aslında. Ama bu çekilişte haksız bir şey yaparım. İnsanların nefretini toplarım. İşte haksızlık oldu. İşte bana niye çıkmadı. Benden nefret edip sonra abonelikten çıkarlar falan korkusuyla. O yüzden çekiliş yapamıyorum açıkçası. Şu elbisede bakın göstereceğim şimdi. Şöyle bir saten elbise, tamam mı? Buradan kemerini böyle bağlıyorsun. Aşırı güzel. Şimdi sizinle ben bunu bir giyineyim. Siz de benim üstümden görmüş olun. Belki siz de beğenirsiniz, almak istersiniz. Hani fikriniz olur falan. Şunu bir kenara atalım poşetimize. Başka aldığımız bir şey var mı ona bakıyorum. Fondötenim vardı. Bir de evet her zaman aldığım en açık renk fondöten. Ben fondöten olarak bunu kullanıyorum. En azından hani e, çok büyük kapatıcılığı olup yüzümü ağırlaştırmıyor. O yüzden bunu kullanıyorum. Biraz fiyatı yüksek ama en azından böyle varla yok arası gösteriyor. Şöyle göstereyim bakın. Aradan kaç saat geçti yani bu süre. Şimdi ben bu üstümü değiştireyim, size şu elbiseleri gösterip geliyorum. Evet arkadaşlar, elbisemden bir tanesi bu şekilde. Tabii ki de biraz kıvrışmış. Şu şekilde kolları, bakın kol detayı şu şekilde.
Şöyle pembe bir elbise. Gördüğünüz gibi. Şurada ipleri var, görüyor musunuz? O ipleri istediğimiz, bir dakika göstereceğim size şimdi. İstediğimiz ayarda bakın sıkıp göstereceğim. Bekleyin. Şunları istediğimiz ayarda sıkıp şurayı bağlıyoruz. Bunun da modeli şöyle açayım şu önümü daha fazla şu şekilde. Bu bu şekilde. Tabii şuradaki kemeri bir tık daha sıksa, şöyle bir tık daha sıksa aslında daha güzel duracak ama elbisenin rengi bence gayet, ben biraz yukarı kaldırmışım, heh, indirdim. Şu şekilde. Kıvrışmış biraz ama olsun, bu gayet güzel bir kumaş. Dediğim gibi hani bir çekiliş yapmak istiyorum. Hani iki kişiye abone yapacaksınız. Onların ekran fotoğraflarını al- alacaksınız ve bana Instagram'dan ileteceksiniz. Ne demek istediğimi anlatabildim mi tam olarak bilmiyorum. Ee, ya bu elbise ya da birazdan giyeceğim siyah elbiseyi göstereceğim. Bir görün, devamını getireceğim, size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, diğer elbisem de bu şekilde. Bakın göstereyim, böyle arkasında pelerini var. Şöyle ayrı bir şekilde. Şöyle saten kumaş, zaten burada gördüğünüz gibi saten bir kumaşı var. Elbise bu şekilde. Nasıl? Beğendiniz mi bunu da? Böyle. Heh, şimdi anlatmaya geçelim arkadaşlar. Şimdi ben nasıl bir çekiliş yapmak istiyorum? Bakın anlatacağım. İki kişiye abone edeceksiniz. İki kişiye abone edeceksiniz ve yoruma ee, Instagram'a geçmeyelim bence. Direkt yoruma hani abone ettim deyip o abone ettiğiniz iki kişinin ismini yazın. Ben onların arasından artık birini seçeceğim. Buradaki e, bu videodaki yorumun altında artık kim olursa, kim denk gelirse lütfen bakın, lütfen rica ediyorum, sakın yanlış anlamayın. Hani size çıkmadı diye e, hani yalan söylüyorsun, bana niye çıkmadı, işte ben o kadar yorum yaptım, niye bana çıkmıyor, öyle şeyler söylerseniz hani hevesim kırılır, bir daha çekiliş yapmam. Ben de elbise çok, ben yine çekiliş yaparım. Haftada bir çekiliş yaparım. Siz yeter ki hani e, çekilişlere katılın. En azından hani herkese yardımcı olmak isterim. Bu elbise de bakın bu şekilde gerçekten çok güzel bir elbise. Bu arada pembe elbise de bu elbise de kırk iki beden aralığında. Ama biraz bol olduğu için kırk dörde de olur, kırk bedene de olur. Böyle daha hani oversize giymek isteyenler için diyorum.
Dediğim gibi zaten bunlar, durun göstereyim size. Hepsi bakın burada gördüğünüz gibi etiketli elbiseler. Hiçbiri etiketli değil. Bu pembe elbise daha demin giydiğim, bir de bu siyah elbise. Çıkan kişi bu ikisinin arasından birini seçer. Ben de post, e, bana e, mesajlaşırız yorumlarda. Instagram'a geçer. Orada adresini atar. Ben de ona kargoyla gönderirim. E, zaten gönderirken de hepsini videosunu çekerim biliyorsunuz. Ben de her şey kanıtlı. Öyle. Ben size böyle bir şey yapmak isterim. Bilmiyorum. Bu yoktu. Bu yoktu, içimden geldi. Hadi bakalım. Hadi bakalım, yorumları iki kişiye abone etmeyi unutmayın. Yorumlarda abone ettim deyip o ettiğiniz iki kişinin de adresini yazarsınız. Tek bir yorumda lütfen, ayrı ayrı yorumlar <laughs> yapmayın. Bir yorumda yaptığınız iki kişinin e, abone olan iki kişinin ismini ve e, yorum yapmayı unutmayın. O şekilde bir yorum yapın ki hem daha iyi olur benim için de. Hadi hayırlısı. Kim hak ediyorsa, kime çıkarsa inşallah güle güle kullanır. Niye böyle oluyor? Gördüğünüz gibi yetmiş kilo yüz gram olmuşum. Önceki tartı videomu, önceki tartı fotoğrafımı şuraya bir kenara koyacağım. Siz de görün. Şimdi tekrardan gidip hemen kendime bir bitki çayı yapacağım. Size de gösteririm birazdan. Yani gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Şükürler olsun. Farkındaysanız bakın şuralarım falan nasıl incelmiş, gıdık bölgem nasıl gitmiş. yetmiş sekiz kilo ile başladım. yetmiş sekiz kilo sekiz yüz gram ile başladım. Şu an gördüğünüz gibi yetmiş kilo yüz gramım neredeyse. Hemen şundan yapacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı alıyorum. Bir dakika açıklayacağım size. Şöyle koydum. Sıcak suyumu da ekliyorum. Şimdi anlatacağım size de neler yaptığımı. Arkadaşlar ben bu kilo verme sürecinde çok kendime eziyet etmedim. Yani nasıl eziyet etmedim? Kendimi yemeklerden çok kısmadım, şey yapmadım. Mesela e, istediklerimi yedim evet, ama mesela diyelim ki pilav mı yaptım? Bir kaşık. Makarna mı yaptım? Hadi bir çatal. Çünkü hani ağzımın tadı yine hani ona aç kalmayayım. O gözüm böyle aç gözlü gibi saldırmıyor diye. Ver onu bana kalsın. Ama akşamları artık bir saatten sonra mesela bol bol su içtim gün boyunca. Bu ürünü de güzel bir şekilde kullandım. Bunu da çok düzenli her sabah içtim. Ondan sonra gün içerisinde iki iki buçuk litre kadar da su içtim. Yani bunu düzenli kullanacaksın. Birazcık da ekmeğinden pilavından kısacaksın. Mis gibi kilo vereceksin. Yani. Şimdi arkadaşlar bu ayak maskesini yapacağım. Biliyorum konudan konuya çok atlıyorum ama size de göstermek istiyorum. Şimdi ayak maskemi yapacağım sizinle beraber.
Şöyle içinden böyle çıkıyor, görüyorsunuz. Şimdi nasıl yapıldığına bakıp size döneceğim. Tamamdır arkadaşlar. Kullanma talimatına baktım. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şimdi bu işaretli yerden ayaklarında sıkıntı olanlar benim gibi yapabilir. Çünkü benim ayaklarım gerçekten sıkıntılı. Şimdi bunun arasını açacağız. Tamam mı? Benim diğer aldıklarım bu şekilde değildi. Diğer, direkt içinde, paketin içindeydi kremi. Şimdi bunu açtım. Bakın bir tanesini açtım. Burada iki tane paket çıkıyor. Şöyle onun da ağzını açıyorum ve bunun içindeki kremi bunun içine sıkıyorum. Bakayım dökülüyor mu? Hah. Şimdi açabildim. Tamam. Şimdi bu kremi tamamen dökeyim içine. Hadi. Heh. Böyle. Heh. İçinde gram bile bırakmadım vallahi. Ha. Şöyle bakın. Şuraya ıslaklığı gitti. Tamamdır. Şimdi diğerini yapalım. Tamam. Şimdi ikisine de kremlerimi döktüm. Tamam mı? Şimdi ayağımı alıyorum. Ayağım çok sıkıntı yaratıyor bana ya. <laughs> Toynak gibi ayağım var yemin ederim. Şu kremi şimdi her tarafına şöyle geçireceğim. Bu arada benim ayağımın bakın şurasındaki kemiği görüyor musunuz bilmiyorum ama kemikli, çok kemikli bir ayak. Yani bizim sülalede bütün kızların ayakları bu şekilde, benimkisi en beteri. Şöyle şurada da yanda bandı var. Bandını açacağım. Bu arada çekilişi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi iki kişiye abone edeceksiniz. Bana zaten abone edilenler e, gözüküyor, haberiniz olsun. Kime abone ettiyseniz ismini yazacaksınız. İki kişiyi Allah'ın izniyle kim hak ediyorsa da inşallah o kazanır. Güle güle giyer. Şunu da giyelim diğer ayağımıza. Bunu da kremini döktük. Çorabımı çıkarayım. Ay. Şöyle kremi her yere yayalım. Ayda iki kez bunu yapıyorum. Ayda iki kez bu ayakları kremliyorum. İngiliz tuzuna yatırıyorum. Ama e, genetik benim dedemde de böyleydi. Bu ne oldu buna? Niye yapışmadı bu? Heh. Şunu da yaptık. Şimdi rahatça uzanıp bir saatliğine televizyon izleyeceğim. Sonra Ali Asaf'ı almaya gideceğiz. Arkadaşlar ayaklarıma taktım. Bakın bu şekilde. Şöyle biraz daha kremleri şöyle yaysam mı acaba? Şöyle arkalara doğru tut. Şöyle. Çok iyi. Tamam. Tamamdır. Çayımı da içeyim.
Bu kadar kaldı. Ve bitti. Tamamdır. Zayıflamamıza bak beş kilo daha verirsem bitti. altmış beş kilo benim için çok ideal. Beni çok güzel yapıyor. Ve farkındaysanız önceden buralarım yoktu. Şuralarda çıkmaya başladı. Çok seviniyorum. Neyse ben biraz keyif yapacağım. Sonra Ali Asaf'ımı okuldan alacağım. Arkadaşlar şimdi kocam beni bekliyor. Gidiyoruz. Ay bu şort ne olmuş böyle kötü duruyor. Bir dakika. Ayakkabımı giyeyim gidiyoruz. Nereye mi? Sürpriz bekleyin. Gidiyoruz.
Valla Zehra. Öylesine gideceğim. Zaten inşallah hatırlarım.
Tamam bak. Aynen bak bakalım. Bakacağız. Evet gidiyoruz.
Biliyor muyuz?
Götür beni Erdal. Dal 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 Erdal. La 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 la. Herkes Aziz'i sana benzetiyor. Hem konuşmasıyla tavrıyla ne diyorsun? Ne diyorsun? Yani Aziz sana benziyormuş. Sen senin fikrin ne? Ya
Benim fikrim Aziz benziyor olabilir.
Ay.
Çünkü benim oğlum.
Ya of, çok gıcık cevaplar veriyorsun ya. Gidelim.
Tamam. Yavaş yavaş yavaş.
Bak bak baba. Baba Porsche sürer.
Tekrar dönelim şuradan aşağı doğru.
Nereden dönelim canım?
Şuradan bak. Şöyle dön.
Tamam canım, dönüyoruz.
Yavaş yavaş. Hiç acele etme. Hiç acele etme. Dön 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 dön. Gir bu yola. Bu yola gir. Bu yola gir. Aa, çok yavaş yavaş.
İyi miyim?
İyisin iyi. Yavaş, biz nereye gidiyoruz şu an?
Ötüyoruz ama diyor ki emniyet.
Sen buralara
Şimdi ilk bir tur sürdüm. Şimdi Erdal dönecek, bir tur, bir tur daha süreceğiz. Evet, tam yarım saatlik bir Erdal koltuğunu da düzeltti. Yarım saatlik bir ders aldım arkadaşlar. Bunun ücreti ne olacak beyefendi? Der, ders ücreti.
ödeşiriz ya acı.
Ya ne kadar iyisin. İnsan bir der ki hayır gerek yok karıcığım der.
Var var gerek var.
Yazıklar olsun.
Her şey karşılıklı.
Yazıklar olsun. Vallahi araba sürmekten geldik yani çok güzeldi. Bilmiyorum, ben ilk deneyime göre güzel olduğunu düşünüyorum. Kendime de böyle güzel bir çay koymuşum. Kocacığım kocacığım da nasıl Erdal? Benimle evet dedin. Her gün makarna yemeye. Nasıl bir his?
Zaten her gün yiyorum ya.
Sana yazıklar olsun. He, her gün makarna yiyorsun öyle mi? Arkadaşlar siz videolardan görüyorsunuz. Minik kalbim yine.
Ya arkadaşların gelince farklı bir şey yeriz. Ya da hazır köfte yeriz.
Yazıklar olsun. Bu minik kalbim bunlara nasıl dayanacak hiç bilmiyorum. Şimdi ben kamerayı kapattıktan sonra iki posta kocamı dövüp her seferinde iki posta dayak yemekten utanmıyorsun değil mi? Dövüp geliyorum.
Bugün sende bir tuhaflık var.
Var ya. Sabriye, çok paraya ihtiyacım var. Sen de varsa ver de tuhaflığım gitsin.
Arkadaşlar tam yatmaya gidiyordum. Videoyu kapatmayı unutmuşum. Ee, çekiliş yapıyoruz, unutmayın. Ee, dediğim gibi iki kişi abone ediyorsunuz. Yoruma yaptığınız, hani abone ettiğiniz iki kişinin hani, e, hani hesabının ismi oluyor ya, onu yazıyorsunuz. Umarım hak eden kazanır. Merak etmeyin, adaletli bir şekilde çekiliş yapacağım. Kazanan inşallah e, kim olursa, inşallah kim istediyse en çok ona gider. <coughs> Bu arada elbise kırk iki beden, bunu unutmayın. Zaten üstümde de gördünüz. Ee, başka ne açıklayabilirim size? Bu videonun altına gelen yorumların e, şeyini yapacağım, haberiniz olsun, tamam mı? Bu videoya gelen yorumun altındaki kişilerin isimlerini yazıp çekilişe koyuyorum. Tekrardan hatırlatma yapmış olayım, yanlışlık olmasın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.